Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MacBook Air'imi yeni nesil M1 işlemciye sahip USB-C portu olan, şu an şarja takılı. Nasıl bir Apple Magic Mouse dışında normal bir mouse'la eşleştireceğinizi göstereceğim. Bunun için Xiaomi Mi serisi Dual Mouse, Wireless Dual Mouse tercih ettim. Gerçekten başarılı bir mouse kendisi. Hem sessiz olması hem de içindeki özellikleri neticesiyle. Kutunun içinden bu şekilde bir mouse çıkıyor. İçinden piller çıkmadı. Kullanma kılavuzu var. Bu da kutucuğu. Şu gördüğünüz USB dongle'ı. Fakat ben bu dongle'ı takmadan bu mouse'u eşleştireceğim. Evet, 3 A'lık 2 adet pille çalışıyor mouse. Şu gördüğünüz birinci pil. Şu gördüğünüz. Pillerimi taktım. Cihazı şu anda şu tuşa basarak basılı tutuyorum. Ve bilgisayarımda Bluetooth'ta arıyorum. Gördüğünüz gibi Bluetooth ışığı yanıp sönmeye başladı. Burada Mi Silent Mouse bağlan diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bağlandı. Bilgisayarıma şu anda dongle'sız, dongle yerinde Bluetooth'la bağlıyım. Bu mouse'u A101 üzerinden yaklaşık 100 TL gibi bir fiyata satın aldım. Bu şekilde kablosuz bilgisayara, dongle'sız yani Mac Mini'lere, USB-C portuna sahip Mac Mini'lere bağlantı sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp Hobi Tadilat kanalına abone olmayı unutmayınız.